Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Denenmemişler serisinin yeni bir bölümüyle sizlerle birlikteyim ve bu bölümdeki konuğumuz Sylas olacak arkadaşlar ve full tank Sylas olacak. Bunu isteyen arkadaşın yorumunu ben üst tarafa koymuşumdur. Sizler de üst taraftan görüyorsunuzdur.
Esaretimin kalıntılarını gör ve özgür kalabileceğini anla.
Kendisi dediğim gibi bizden tank bir build'de Sylas oynamamızı söylemiş. Bir koridor belirtmemiş ve tank eşyaları da bize dayamış. Bakalım nasıl olacak. Öncesinde bir tanki Sylas oynamıştık. Off tank Sylas'tı. Gayet de güzeldi. Hasarı yeterliydi. Çok tanktı. Asla ölmüyordu. Şimdi buna benzer bir şey yapacağız ama bu defa full tank eşyalarıyla yapacağız. Yani off tank demeyeceğiz artık. Full tank diyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Ben de çok merak ediyorum. Darius matchup'ı kolay kolay skor çıkartamayacağız. Çünkü uzun süre savaşta tank olsak bile gerçek hasar verdiği için bizi rahat bir şekilde kesebilen bir karakterden başlıyoruz. Karaktere karşı oynuyoruz. O yüzden temkinli oynamamızda, dikkatli oynamamızda fayda olacak. Hortlağın pençesiyle oynayayım dedim. Ürünleri tamamıyla bize bıraktığı için arkadaş. Dedim ki en azından can kasabilirsek kasalım. Tabi Darius matchup'ında birazcık bu iş zor olacak ama yine de denemekten zarar gelmez. Ufak engeçlerle, ufak takaslarla belki toplayabiliriz diye umut ediyorum.
Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel.
Deneyip göreceğiz. Sizle birlikte ürünleri de bu şekilde ayarlamış oldum. Haberiniz olsun. Şimdi sizler de bu seride yer alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu seride yer almak için yapmanız gereken tek şey istediğiniz karakter, istediğiniz rün ve build'de istediğiniz spelllerle yorum olarak belirtiyorsunuz. En çok beğenilen yorum bir sonraki denenmişler serisi videosunda çekiyorum.
Olsa içeride çıkaralım.
Söylemiş olayım.
Bir daha yalanla yaşayamazsın.
Okey, adam da Q yeteneği başlangıcı yapmış. <clears throat> Bizden daha önce 2 level olacak. Bunu unutmayalım.
Otoriteyi sonra da tarihe göm.
6 milyon da aldı adam. Ama alamadık. Güzel. Hortlaktan verim almaya çalışıyorum. Hani hortlakla kalıcı bir can kazanacağımız için.
Çok kelle gidecek.
Takası böyle kısa kısa tutacağız. Allah'tan Ghost'la oynayan bir Darius değil.
Ne ektilerse onu
Tutuştur sıçrayla oynayan bir Darius. Çok fazla korkmamamız gereken bir Darius. Ne açtı acaba 2 level'da? Baksa bak. Ben Darius oynuyor olsam mümkün değil ki o hitbox'tan benim yeteneğim tutsun. Adamdan bir şeyler çıkartabileyim.
kaymak tabakasını kesip alacağım.
Hasar çıkartabileyim.
Sürüneceksin.
Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Hata yaparsak bayılırız.
Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz.
Güzel. Adamın çift spell'i yok. Bu bence en güzel haberlerden biri. Teleportumu kullanabilirim aslında. Bu adama da yanlış bir hamleyle yakalanmak istemiyorum. Level atladı. Biz de level atlayacağız.
Her Demasyalı kutsal.
Çok güzel.
Ben kimseye hizmet etmem.
Tertemiz. Resetlenme vakti. Güzel bir skor oldu. Buna ihtiyaç vardı. Buz ateşi eldiveni ilerleyeceğiz. İtemedik neyse olsun. Sağlık olsun. Yapabileceğimiz kadar itmiş olduk. Buz ateşi eldiveni gittiğimiz için şuradan bir cam parçasını aldım. Çizmemi aldım. Üzerime can iksiri alacağım.
Asıl canavarlığı şimdi görecek.
Bunlarla birlikte ilerlemeyi tercih edeceğim. Can barımız ve mobilitemiz artsın. Darius'tan kaçmak için önemli. Her ne kadar slow yiyecek ve hareket edemeyecek de olsak bizim için dediğim gibi önemli bir eşik. Kog'Maw'ımız bir skor almış. Harika. Takım kompu güzel. Late game'i güçlü bir kompuz. Ben buna mutlu oldum.
Taktıkları pranga silahım çok manidar değil mi?
Master Yi'nin de skor olması güzel. Ve bize yatırım yapmış olması güzel. Ben böyle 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 ufak ufak bir şeyler kazandırtırım. Darius'un da spell'i olmadığı için daha rahatım. 6 level'da da <clears throat> güçlenebildiğimiz kadar güçlenmeye çalışacağız bu adama karşı.
Düzenin maşası olmuş.
Riske giremiyorum. Çünkü arkasında ne var ne yok bilemiyorum. Adamlar ne kadar hasar çıkabilir bilmiyorum.
Çocuğu mahkum.
Ve bu haliyle de oynamadığımız için tabii ki emin olamıyorum.
Ama bir katili serbest bıraktılar. Yaralandı.
Koridorun birazcık daha bana yakınlaşmasını bekleyeceğim o yüzden. Saygı duyalım bakalım Darius. Şu minyon dalgasını aldığımızda zaten çok fazla üstünleşeceğiz ona karşı.
Güdülmeye muhtaç bir avuç sığır ve koyun. Sadık köpek.
Evelynn nerelerde acaba?
Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim.
Şimdi 6 level daha da sıkıntı. Allah'tan E yeteneği gibi bir yeteneğimiz var. Ve savaş başlatmak için adam sürekli olarak zaten E'sini kullanıyor. O yüzden kaçma şansımız olur ama o slow'u yedikten sonra işte birazcık hareket etme kısmı zor oluyor bizim için. Sıçrasıyla tutuşturu döndükten sonra bunu yapabilmesi adam için daha da kolay olacaktır.
Şehir nedir göreceksin.
Takımından biri katledildi.
Erik yiyip gelmiş.
Bir rakip katledildi.
2'de 2.
Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı ki?
Bizim için güzel. Şöyle bir ultisini alalım adamın.
Eşit dağıtılması diyelim.
<clears throat> Hatalı bir giriş yapacak olursak bayılırız.
Sürüsüz olan elinde tava aptal.
Yani iki yeteneği birden bayılma ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden iki misli daha dikkatli olmam gerekiyor adama karşı. Çünkü sıçrası döndüğünde de bir şeyler isteyecektir adam bizden.
Kardeş kardeşi olacak, baba oğul.
Ama şu hareketlerle poklarsak hiçbir problem yok. Kesebilme şansımız artıyor bu adamı. Tutuştur birazcık işleri bozdu. Karşılıklı ultileri burada güzel attık. Şık bir görüntü oldu ama dediğim gibi bu senaryo sıkıntıydı. Şuradan şu parçayı bir alalım. Üzerimize zırhımızı alalım. Pink Ward'umuzu alalım. Bu şekilde ilerleyebiliriz. Pink Ward'luk da çok büyük bir durum olmuyor aslında. Şunu al. Evelynn zaten bu sayede bakmıyor bile. Bizim jungle'ı kestiler maalesef.
Yavrum boynuma ilk kez geçmiyor.
Okyanus ejderi de tabii vermeyebilirdik. Rakip bot lane'in oraya yönelmesi ayrı garipti. Bizimkiler aslında çok çok daha güçlü bizim bot lane.
Barış için özgürlük.
Koridoru çok itmek istemiyorum. Darius'un üstüne yıkmayalım.
Ah, açık havayı nasıl da özlemişim.
Gerçekten güzel hitbox hocam. <clears throat>
Kan ne kadar asilse.
Şimdi adamın ultisini alamayacağız tabii. Bu büyük dezavantaj. Direkt bir infaz yeteneği olması elimizin altında güzel olurdu. Erik yemeye gitti bir de şimdi. Can barını dolduracak ama Allah'tan tabii poklayabilen bir karakterle oynuyoruz. Çok dert olmuyor. Adamın canını illaki azaltıyoruz.
Uyan!
Alamete gittiyse sadece üzer. Erik bulamadı herhalde adam.
Karanlıkta geçirdiğim 15 yıldan sonra aydınlandım.
Ya da bulmuş cambarı çünkü birazcık daha yüksek normale nazaran.
Sadece koyunlara güven gerek.
Ulti bir gelseydi.
Daha küm kurmak isteyen biri, ölmeyi hak eden biridir.
Neyse Allah'tan <laughs> Darius falan o sayede yanaşamadı. Adamın manasının bitmesini bekliyorum. Manası bitsin ki senaryo bizim için kolaylaşsın.
İşte gerçek.
Kesemedik. Evelynn gelecek bu sayede değil mi? Çok güzel. Tertemiz bak. Tank halimizle bile dünyanın hasarını çıkarttık. Double'ımızı attık. Hemen şimdi burada tahribimiz de varken kuleye vuralım. Farmda da üstünleştik Darius'a karşı.
Herkesin acısı ayrı renkli.
Teleport olması da onun için bir dezavantaj.
Bakalım seninki nasılmış?
Tahmin ettim zaten Darius'un hareketlerinden buraya Evelynn'in geleceğini. Kimse size o cambarıyla o kadar kolay yürümez. Bakalım plate daha çıkartacağız mı?
Hissetmek istiyorum.
Çok güzel. Mükemmel oldu. 2K para var. Buz ateşi eldivene adım adım gidiyoruz. Buz ateşi eldiven bittikten sonra eminim ki karakterim çok çok daha güçlenecek. Takım da skorları alıyor. Tristana AFK kalmış galiba. 4 level. Galiba aynen AFK kalmış. Şimdi buradan buz ateşi eldiveni aldık. Arkadaşımızın istediği ilk eşya buydu. Çelik kaplamalı çizme, çivili zırh demiş. Allah'tan bu oyuna yakışır bir build söylemiş. Buna sevindim. Hemen şuradan iki armor'u alalım.
Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan ben hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim.
Ya Allah korudur ha. 11 level olsak daha da tatlı olacak. Burada sıkıntı olan şey şu. Ultisini alabileceğim kişi yok. Yani hani Darius'un ultisi alıyorsunuz bir kere. O süre zarfında kullanamazsınız. Geçmiş olsun. Geçen defa da hatırlarsınız tank Sylas'ı oynarken böyle bir sıkıntı çektik. Bir defa alabiliyorsunuz tekli bir koridorda, bir üst koridorda oynuyorken. Bu da haliyle büyük sorun yaşatıyor. O Darius kuleden bir ton hasar yedi.
Kaçamazsın. Sylas bahsinde.
Yani bu savaşı aramaktan kaçmayacaktım.
Ben vatanı olmayan biriyim.
Sadece ultisinin ne kadar az hasar <laughs> verdirdiğini görmüş oldunuz.
Ve benim
Hemen top kuleyi de tahrip etmeye devam. Rakibimizde teleport yokken.
isyanın tohumlarını ekiyorum işte.
Burayı hızlıca bir itebilirsek tadından yenmez.
Yanlış tarafı seçtin.
Darius Bey gelmeden bir plate daha alalım. Yedim mi bir de ben orada o iti? Şimdi eriklere bakma zamanı bizde. Hadi bakalım. Bizim şansımıza da erik çıkmaz buradan zaten.
Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi.
Nasıl biliyorum ama bir tane erik yok. Teleportum geliyor birazdan. Darius burayı hızlı bir şekilde pushlamaya çalışmadı. Hemen bu arkadaşı alacağım. Çivili zırhın parçalarını toplamaya başlayacağız. Ağır yarısı gelmiş zaten. Tamam, benim için önemli olan oydu. Tapa da teleport atarız. Darius buradan en fazla bir plate çıkartıyor.
Kral yok, kraliçe yok, sihir avcısı yok. Hepsinin sonu geldi.
2.5K can barına ulaşmışız. Hoş haber, güzel haber. Artık rahat rahat abilik taslayabiliriz Darius'a karşı.
Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu. Yerle bir olacaklar.
Karakter cidden güzel vuruyor ya bak. Tank haliyle bile çok güzel bir hasarı var bu karakterin. Evelynn'i top lane'e bekliyorum.
Yoksulluk yıkılsın hapishaneler.
Gelsin de bize ulti getirsin. Yoksa böyle ultisiz hareket etmek zor oluyor. Bu adam da boğuluyor şu an kulesinin altında.
Gelenek düşünmeyen kitleleri ayakta tutuyor.
Kuleyi alamadık bir türlü ya. Aldırtmıyor. <laughs> Kuleyi de alamıyoruz, bir şey de çıkartamıyoruz.
İyilik, kötülük, bunlar ne kadar anlamsız şeyler.
Şu an Darius'un ultisini alabiliriz. Ama kararsızım. Evelynn'in ultisi mi bize burada daha çok iş yaptırtır? Darius ultisi mi? Hani Darius ultisi çok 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 az hasar çıkartmamıza sebep oluyor.
Çatışma gerçeğe her
Yani infaz edersek evet resetleniyor ultisi ama yine de bizim için öyle şey bir haber değil.
Zihin ve beden. Odaklan.
Abi alamadım mı ben Evelynn'in ultisini? Aa, ben Evelynn'in ultisini kullandım mı abi? Kullanmışız galiba. Ben hiç şey yapmadım sanıyordum. Bir de Darius'a gitmiş bizim skor.
Asla yılma.
İnanılmaz. Çok kötü oynadık o zaman burayı. Yapacak bir şey yok. Bunu keserler. O asist de geldi. Bundan da gelir mi? Gelmeyecek. Neyse olsun. En azından skorlar alındı. Buradan çivili zırhın sağ tarafını da alalım. Çiviliyi de hızlı bir şekilde bitireceğiz. Çivilimiz bittikten sonra arkadaşlar Gargo ile gidecekmişiz. Bakalım nasıl olacak. Saf tank bir Sylas'a 3K canbarı oldu karaktere.
Ben nefes aldıkça devrim yaş.
Sylas. Özür sattım seni ama. <laughs> Abi benim hatam. Burayı güzel oynarım. Yani kaçarım diye düşündüm çünkü Evelynn ultisini alıp. Ay. Kog'Maw'ımız çok iyi durumda. Yasuo'muz çok iyi durumda.
Bir sihirbazcısı biri sınavaya kal.
Zaten adamlar da AFK olduğu için rahat nefes alamıyorlar. Orta koridor kulesi falan da gelmiş. Biz de burada hand fight. Kim kimi keserse. <laughs> Burada biraz fazla güvendim bir de ben karaktere.
Molozların arasından gerçek düzen doğacak.
Güzel kule de geldi.
Devrim
Hemen şu arkadaşı alalım. Bir de kalabalık geliyorlar buraya bak. Bir de kalabalık geliyorlar bak.
Ben hain değilim. Ben gerçek Demasya'yım.
Lol müydü ya o? Şey buralarda olabilir. Diğer eleman buralarda olabilir.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi.
Olarak doğdum. Demasya beni bir tutkuya çevirdi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel.
Kralların diz çökeceği gün yakın.
O tarihinin hasarını çıkartmış olmam güzel oldu. Bota da gidebilirim aslında. Botta da güzel minyon dalgası var ha. İş görür. Yasuo da oraya doğru yöneliyormuş. Neyse.
Bizim olanı alacağız.
Güzel.
Biraz rahatlaman lazım.
Çok çok güzel. Buna da gideriz bu arada. Ah be. Ah be. Hasar yetmedi. Ben dedim ki burada damage'im yeterli olur ama işte hesaba katamıyorsunuz hasarın yetip yeterli olmayacağı konusunda. Bana bir yerde yeterli olacakmış gibi geliyor. Bir yerde yetmeyecekmiş gibi geliyor. Yetmiyormuş. Bir zırh daha çekebilirim aslında ama AP karakterleri de güçlü durumda. Üzerimize çok fazla armor oldu. Bir armora daha gerek yok bence. Gargoyle'in AP kısmıyla başlayalım. Ordu kalkanını bitirelim öncelikli olarak. Buradan da güzel bir yetenek hızı gelecek bize. Geçen defa oynadığımızda tank Sylas'ı yetenek hızı olarak oynamıştık. Bayağı bir yetenek hızı vardı elimizin altında. O da çok keyifliydi bu arada ama sık sık ulti dönüyor da kimden alacaksınız ultiyi? Öyle bir probleminiz oluyordu. Tamam. Master Ejder'i aldı sanırım.
Büyücüler dünyayı ele geçirecek.
Güzel.
Yaralandı.
İşte böyle tatlım. Direnmene gerek yok. Canlarına sağlık.
Dedim ki ultimi kullanmayayım. Keşke kullansaymışım skoru almak için. <laughs> Skorsuz bitirmek istemiyorum. Çok tank olduğumuz için damage çıkmıyor zaten karakterin yeteneklerinden. Başkalarının ultileriyle böyle kendimizi şey yapmaya çalışıyoruz, avutmaya çalışıyoruz.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
O iyi, bizim çocuk kesti. Nash falan pinkliyoruz. Bence hiç gerek yok ya.
Yetmez mi? Peki.
Ben gideceğim, tapu tutacağım. Hatta oradaki minyon dalgasına güzel altını elde ederim.
Ben bitti demeden bitmez.
Buralara biri gelir mi? Bak nasıl yokluyor bak. Burada totem var galiba. Neyse, Gargoyle'ın bir tarafı da bitti.
Hiçbir zindan beni tutamaz.
Hemen devam. 250 armor oldu karakterin. 250 armor.
Totalde kaç saniye? İyi, 42 saniye. Hiçbir şey değil.
Taktıkları pranga silahım oldu.
Biraz kalabalık gidiyoruz Darius'a doğru da. Karma da oradan geliyor.
Son bir dileğin varsa şimdi söyle.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Bizim Kog'Maw'u yalnız bıraktık. Var ya, kafasına çökerlerse hiç yaşatamayız diyecektim. Kog'Maw tek başına parçaladı geçti. Anladım hocam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Yüzünde acıyı görmek için sabırsızlanıyorum.
Aa, çok fazla vuruyoruz. Can barımız da fazla olduğu için. Minyonlara baron güçlendirmesi verelim ki.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel.
Güzel. İki tane inhibitör çıktı.
Cenneti sevdin mi? Bir de cehennemi gör.
Öyle topuk. Asist altını bende kaldı. Nasıl mutlu oldum. Nasıl mutlu oldum. Hadi canım. Çok çok güzel.
Böyle bir şeymiş.
İlk yetenek tutmadı bu arada. Yetenek tutsa tadımız kaçarmış. Ultisiyle yaptı kombosunu. GG. Güzeldi arkadaşlar. Denenmemişler serisinde full tank sylas da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana iletebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.